Sevgili izleyicilerimiz, bugün Yukarı Yahyasaray Köyü'ndeyiz.
De sizin köyleri.
Ben gönlümü kocaman sanırdım. Bir kız bana emmi diyor neyleyim. Ben gönlümü kocaman sanırdım. Bir kız bana emmi diyor neyleyim. Su içerken evlenen ama buldum. Bir kız bana emmi diyor nörüyüm. Yaklaştı yanıma bir de bağırdı. Sanki benim kulaklarım sağırdı. Yaklaştı yanıma bir de bağırdı. Sanki benim kulaklarım sağırdı. Ne olmuş ki biraz saçlar ağardı. Bir kız bana emmi diyor nörüyüm. Ne olmuş ki biraz saçlar ağardı. Bir kız bana emmi diyor nörüyüm.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün Çayıralan Yukarı Yahya Saray Köyü'ndeyiz. Bugün sizlere Yukarı Yahya Saray Köyü'nü ekranlarımıza getireceğiz.
Arap'ın nuru derler.
Ne iş yapıyorsun?
Ben mi?
He.
Emekliyim, yiyeyim, içim, geziyorum.
Güzel abicim. Köyü biraz anlatır mısın bize abicim? Bildiğin kadarıyla Yahya Saray ismi nereden gelmiş? Köy nasıl o isim gelmiş?
Yukarı Yasıran köyün ismini ben de nereden geldiğini de ben bilmem. Kuruluşu Yukarı Yasıran köyü diller yani.
Baban bilir mi?
Babam öleli kırk üç sene olmuş.
Baban söylemedi mi köyün adı şuradan geliyor diye?
Ben asker, askere gittim, babam geldi. Ben askerden geldim, babam öldü.
Öyle mi?
Evet.
Anladım. Dedeni hatırlıyor musun sen?
Burada da dedelerimi hiç tanımıyorum yani.
Dedelerimi derken kaç tane deden vardı ki?
He. Bir dedem vardı, o ben çocukken ölmüş yani.
Anladım.
Babamın babasını da satın ben bilmem. Böyle işte yani.
Oldu.
Kurulun kuruluşu böyle. Yukarı Yasıran köyü diyorlar yani. Aşağı Yasıran iniyorsun derler. Bu, bu de böyle yani. Bildiğimiz buralar yani.
Anladım. Oldu. İzleyicilerimize bir selam gönder abim.
Ne diyecek?
Selamünaleyküm diyeceğim.
Selamun aleyküm.
Teşekkür ediyoruz abim.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Seni tanıyalım abi. Nerelisin?
Bu köylüyüm.
Bu köylüsün. Köyü biraz anlatır mısın abicim bize?
Vallahi köyde yaşamıyorum ki anlatayım.
Nerede yaşıyorsun abi?
Kayseri'de.
Kayseri'de yaşıyorsun. Buranın nüfusu kaç? Kaç hane?
Hiç bilmiyorum.
Hiç bilmiyorsun. Teşekkür ediyoruz abim. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim. Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükürler olsun.
Allah iyilik versin abi. Seni tanıyalım abim.
Ben Kenan Ağarmış, Yukarı Yahya Saraylıyım.
Evet.
Ee, bu köylüyüm, bu köyde ikamet ediyorum.
Köyün e, nüfusu ne kadar? Kaç hane şu anda?
Nüfus üç yüz üç yüz elli haneydi ama şu anda nüfus düştü. Göç olayı var.
Evet.
Düştü. yüz seksen falan şu anda. Bu şekilde
Peki bu köy geçimini neden sağlıyor?
ormandan sağlıyor genellikle, ormandan sağlıyor.
Ormandan sağlıyor.
Ormanda çalışıyoruz.
Anladım.
Çiftçilik var. Ekim buğday, hayvancılık.
Var mı bu köyün e, gurbetçisi var mı? Yurt dışında olsun ya da şehir dışında.
Gurbetçisi çok, gurbetçisi çok var.
Onlara bir selam gönder şöyle, akşam bizi izleyecekler.
Selamun aleyküm diyelim. Herkese selamlar olsun, saygılar.
Teşekkür ediyorum. Gel abim, nereye gidiyorsun sen?
Ne şey?
Nereye gidiyorsun, nereye?
Ne diyorum?
Bir şey demiyorum. Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükürler olsun.
Nerelisin sen?
Aha bu köylüyüm.
Tamam abicim.
Şurada camiden çıkanları tek tek çek. Ondan sonra kalanlardan röportaj yaparız. Bak ayağımız uğurlu geldi, yağmur geliyor. Ya.
Arkadaş Boğazı'nı çıkamıyor. Boğazı'nı görürsünüz. Boğazı'nı çekiyor. Boğazı'nı çekim yapıyor Boğazı'nı.
Yok. Biz Yozgat T V'den geliyoruz abi. De Yozgat'ın bütün e, köylerini, ilçelerini tanıtıyoruz. Tanıtım çekiyoruz yani. Hoş bulduk abicim. Nasılsın? İyisin inşallah. Allah iyilik versin.
Yok yok.
Ben de genellikle görürler abi. Ben televizyona çok çıktığım için.
Pazarda, pazarda çekiyorlar.
Sen ne iş yapıyorsun amca?
Ben alışveriş yapardım da bırak.
Çıktı mı cemaat? Çıktı mı? Daha var mı? Allah Allah. O pazar olacak. Ver bakayım mikrofonu.